Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yakın muharebe silahlarını inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlıca videomuza geçiş yapalım. Battlefield bir içerisinde pek çok yakın muharebe silahı var arkadaşlar. Bu silahların belli başlı özellikleri de var. Bunları inceleyelim. Şimdi e, herhangi bir sınıfı seçip özelleştir dediğimiz zaman yakın e, slotuna tıkladığımızda burada yakın muharebe silahlarını göreceğiz. Bunu oyuna girip yaparsanız daha iyi olur. Çünkü asker özelleştirme ekranındayken, yani oyuna girmeden özelleştirme ekranına girdiğinizde orada bazı şeyler, puzzle parçaları falan görünmüyor arkadaşlar ne yazık ki. Oyuna girip yaparsanız daha iyi olur. Burada bilmemiz gereken önemli noktalar neresi? Gördüğünüz gibi bazıları bıçak şeklinde küçük yakın muharebe silahları iken bazıları sopa, balta gibi biraz daha üst düzey, hatta kazma, kürek, kılıç gibi şeyler de var. Bunların aralarında bazı farklar var arkadaşlar. Örnek veriyorum, muharebe bıçağının üzerindeyim şu anda, değil mi? Bakın muharebe bıçağı. Ufak tefek özellikleri falan yazıyor. Altta da hasar, hız, öldürme bölgesi, teli kes, odun kes, hafif vasıtaya hasar ver gibi bazı e, detaylar var. Bunlar ne anlama geliyor? yüzde kırklarda falan. Yani düşmana vurduğunuzda otuz kırk falan vuruyor, anlıyoruz buradan. Tamam mı? E, Bunu bir kenara koyduk. Hasar bölümü böyle. Hız bölümü, ne kadar hızlı silaha davranıp bunu kullanabiliyoruz. Öldürme bölgesi. Bu ne demek? Ee, öldürme animasyonu devreye giriyor ya arkadaşlar yakın muharebe silahını kullanırken. Bunun olma olasılığını, e, olma ihtimalini bize gösteriyor. Yani küçük silahlar kullanırken daha az hasar veriyorsunuz. Fakat düşmanı öldürme animasyonuyla e, öldürmeniz daha kolay oluyor. Ancak burada istisnalar var. Düşmanın canının biraz daha az olması e, gibi farklı istisnalar var. Oyun size her zaman bu önceliği tanımıyor ama e, tanıma ihtimalini arttıran bir faktördür, onu söyleyeyim. Burada biraz erken davranma durumu da var. Bunlar bu anlama geliyor yani. Tel kesme, e, oyundaki dikenli telleri falan bununla kesebiliyor muyuz? Kesemiyor muyuz? Yani kesemiyoruz gördüğünüz gibi. Odunları da kesemiyoruz. Oyunda odun birikintilerini, kapıyı kırmak gibi, ahşaptan yapılan şeyleri kırmak gibi, çitleri falan. Onu da yapamıyoruz. Ve hafif kara vasıtaları var. Transporter, motosiklettir, hafif araçlardır. Bunlara hasar veremiyoruz bu bıçakla. Bunu gösteriyor. Diğerleri de aynı mantık. Bakın. Zaten bunların istatistikleri hep aynı. Ancak şu sopaya geçtiğimiz zaman bakın. Sopaya geçince e, olay değişiyor. Sopadayken hasar biraz daha arttı. Hız biraz azaldı. Öldürme bölgesi biraz azaldı. Gördüğünüz gibi. Şöyle geçelim. Mesela çivili sopadayız. Çivili sopada diyor ki sopayla aynı özelliklere sahipken Dikenli telleri falan kesemiyor. Fakat oyundaki ahşap kapı, e, odun birikintileri, e, çitler falan bu tarz şeyleri kırabiliyor. Hafif vasıtalara da bahsettiğim motosiklet, transporter, dandik vasıtalar var ya, canı çok az olan. E, sadece asker taşımak için tepesinde bir de makineli var, Allah'a emanet. E, onlara hasar verebiliyor. Buradan bunu anlıyoruz. Bu arada bunlar atlara da hasar verir. Bilginiz olsun. Siper gürzü örnek sadece odun kesebiliyormuş. Mesela kılıç kullanıyorum ben. Sadece dikenli telleri falan kesebiliyor ama diğerlerini kesemiyor. Fakat hasarı çok yüksek dikkat ederseniz. Az önce bu muharebe bıçağın hasarı bayağı düşüktü. Kılıçtayken hasar bayağı yüksek. Fakat hız biraz zayıf kalmış. Öldürme bölgesi biraz ortalarda. Ancak e, tek vurduğunuzda elli beş falan vuruyor kılıç. Yani bayağı yüksek hasar vuruyor, onu söyleyeyim. Burada tabii e, sayı vermek doğru değil. Yani burada baktığımızda muharebe bıçağı kırk vuruyor, otuz vuruyor demek çok doğru değil. Yani hasar yüzdeliğine bakarsak e, biraz az hasar veriyor diyebiliriz muharebe bıçağı için bu grafikte. Ama kılıç için bakarsak oldukça fark var diyebiliriz. Zaten oynarken bunu görürsünüz arkadaşlar. Buradaki muharebe bıçaklarının, yakın muharebe bıçaklarının kullanımı, silahların kullanımı bu mantığa dayanıyor. Buna göre kendiniz için uygun olanı seçip e, kararınızı verin kıymetli arkadaşlar. Yakın muharebe silahları bu şekilde. Bunların bazıları özellikle kılıç gibi, küt sopa gibi olanlar e, puzzle'larla açıldığı için savaş sandıklarından falan çıkması lazım. Başka türlü kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olayım. Videoyu kapatmadan önce de küt sopa ile ilgili bir bilgi vereyim. E, küt sopa bazen, yani burada yazan bilgi aslında bir espri değil, e, patlamamış bir el bombası olduğunu söylüyor. Sopa, sopanın ucuna takılmış. Güvenle kullanılabilir muhtemelen diyor. E, bu bir espri değil aslında. Gerçekten küt sopa kullanırken bazen patlıyor arkadaşlar elinizde. E, yakın muharebe için kullanırken, düşmana böyle saldırırken birden patlayıveriyor. Siz de ölüyorsunuz tabii ki. Yani ona dikkat edin. Küt sopa kullanırken böyle bir şey yaşama imkanınız var. Yakın muharebe silahlarını da böylece incelemiş olduk. Nedir ne değildir, ne mantıkla kullanılır, gerisi size kalmış kıymetli dostlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.